Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Zula oynayacağım. Hadi başlayalım. Şöyle bir bomba atalım arkadaşlar. Birisi var mı? Ölmedi. Bir kişi aldık arkadaşlar. Onu da aldık. O yedi bence mermi de. Onu da aldık ama başkası bizi öldürdü. Orada birisi mi var? Hareket edenleri vurmak zor. Heh, vurdum ama. Onu vurabilir miyim? Aa, kaçırdım ya. O göstermiyor kafasını hiç. A K alacağım bir daha ölürsem. Bu arada arkadaşlar Nemrut haritasında oynuyorum. Aa, ya nasıl vuramadım? Ne oluyor? Kolsuzluk tuttu. Heh, vurduk ama. Bir A K oynayayım arkadaşlar. Direkt dalmam lazım benim. Ya keşke bıçak bıçağı almasaydım elime. A W P geri alacağım. İki kişiyi vurdum arkadaşlar. Öyle sandım. Vurmadım da sandım.
Ne? Duvar arkası mı vurdu? Deneyeceğim. İki kişi yan yana görürsem onları sıkacağım hep. Zula'da iki kişi aynı anda vurmak var mı ki? Bilmiyorum da. Hop. Ya yemedi ya. O bence ölecek. Öldü. Şu silahı hemen alalım. Ya yanımızdakini öldürecektik de. Öldüremedim. Bu arada arkadaşlar Zula aranızda Zula oynayan varsa e, yorumlara yazsın ismini, beraber oynayabiliriz Zula'yı. Hatta e, beraber Zula oynayıp YouTube videosu da çekebiliriz istiyorsanız. Öldüm ya. Bir pompalı oynayacağım mı? Burası uzak harita ama. Adamların dibine zor yaklaşırım ben. Şöyle. Evet. Ya of ya. Ben onu A W P ile öldürmek istiyorum. O adamı A W P ile öldüreceğim ben. Ya of ya. Mermiyi son anda kaçırdım. Çık. Siste vurmuş. Ha, başkası vurmuş. Onu öldürdüm ben herhalde. Orada bence bir kişi öldür bombaya. Abi kaç kişisiniz ölmüyorsunuz bir bombaya. Eğilince bu arada orada kafa görünüyor çok az olsa da. O yüzden hep öyle vuruyorum.
Onu biraz yavaş öldürdüm. Hemen hızlıca öldürebilirdim de. Bomba taktiği. Bence o bombayı artık bir hasar yedi o bombadan. Hayır, düşmemem lazım. Hadi buraya cover alırsam çok iyi. Heh, aldım. Da adam adamı göremiyorum adamlara. bir ve beş atamazdım. Heh, maç bitti arkadaşlar. Kaybettik. Olsun. Ee, neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atın, abone olun ve bay bay.